Merhaba arkadaşlar. Özellikle adaların videosunu istediniz. Özelden ulaşanlar oldu. Konya Selçuklu Sınav Güzergahındayız. Biz petrol hizasına başlıyoruz. Şimdi bizim ilk adamız merkez ada. Ada kuralları, ada levhalarının yanında. Bakın adalara belli mesafede levhalarımız vardır. Şu an sol tarafta olduğu gibi. Burada gazı bırakın. Sinyalinizi verin. Eğer kendinizi kontrolde hissetmek istiyorsanız hızınızı muhakkak kırkın altına düşürdükten sonra vitesinizi ikiye alacaksınız. Bakın önümüz boş. Şu anda vitesi ikiye almamıza gerek yok. Burada çıkabiliriz ama bazıları kendini daha kontrolde hissetmek için vitesini ikiye alıyor. Sağa yakın gidiyoruz. Solu kontrol ettik. Sağdan devam ediyoruz. Bu ilk ada merkez ada. Petrol hizasına başlayanların ilk adası oluyor. Selçuklu Sınav Güzergahı'nın adaları bunlar. Özellikle istediğiniz ada çekimi. Sağdan giriyoruz. Tekrar ediyorum. Bazıları korktuğu için her adada vitesi ikiye alıp dönmek istiyor. Yapacağınız işlem, gazı bırakacaksınız adaya girmeden önce levhanın orada. Frenleyerek muhakkak hızınızı kırkın altına düşürüp vitesimizi ondan sonra ikiye alacağız. Hız düşmeden vites düşüremezsiniz. Debriyajla girmeyeceğiz. Eğer önümüz boşsa vitesi düşürdükten sonra debriyajımızı ayağımızdan yavaşça çekip hafif gaz vererek adanın müsaitlik durumuna göre çıkacağız arkadaşlar. Aralar uzun olmasın diye kapatıp durdurarak çekiyorum. Şimdi ilk adadan sağa döndük. Merkez adadan. İleriden Beyhekim Adası'ndan U dönüşü yapacağımız için kendimizi sol şeride atıyoruz. Sağdan U dönüşü yapamayız arkadaşlar. Burada sola da çok erken geçmeyeceksiniz. Ne demiştik? Ada kuralları. Bakın ada levhasını gördüm. Burada gazı bırakıyorum. Küçük frenleyerek öncelikle hızımı kırkın altına düşüreceğim. Her adanın kuralı, bakın kırkın üstündeyim şu an. İbrem kırkın üstünde. Bu adada muhakkak vitesimi ikiye alıyorum. Neden? Çünkü U dönüşü yapacağım. Debriyajı bıraktık. Adaya girmeden vitesinizi düşürün ve debriyajı bırakın arkadaşlar. Ada boşsa debriyaja basmaya gerek yok. Aksine hafif gaz vererek ilerlememizi sağlayacağız. Çünkü gaz vermesek aracımız gitmez. Burası rampa. Eğer burada durursanız rampa kalkışıyla kalkacağız. Sağa bakıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağdan çıkalım. Gaz vererek. Burada yol hakkı bizim ama yine dikkat edeceğiz. Eğer ki durursanız bu Beyhekim Adası'nda, bu ada rampa arkadaşlar. Vitesinizi bire aldıktan sonra freni salmadan rampa kalkışıyla kalkacağız. Önce debriyajı gevşeteceğiz. Aracın titrediği yerde freni bırakacağız. En çok sorun yaşanan, videosu istenen ada bu ada.
Evet, burada tekrar devam ediyoruz. Merkez adaya üçüncü kez geldik. Ada levhasının yanına kadar gaz verebilirsiniz. Gazı çok erken bırakırsanız aracınız gitmez. Sizin referans alacağınız yer ada levhalarının yanı. Bakın burada gazı bıraktık. Sinyalimizi verdik. Frenleyerek debriyaja basmadan küçük frenle hızımızı kırkın altına düşürüyoruz. Sağdan merkez adaya ikinci kez geldik. Bu adanın her yanına geldiğimizde sağa dönüyoruz. Adaya giriş yavaş, çıkış seri oluyor. Girerken o yüzden gazı bırakıp frenle hızımızı düşürüyoruz. Eğer ki kendimizi garantiye almak istersek vitesimizi de ikiye düşürebiliriz hızdan sonra. Çıkış seriden kastımız bir anda gaza sonuna kadar yüklenmek değil arkadaşlar. Tatlı tatlı gaz vererek çıkmak. Buralar park alanları. Şimdi parklarımızı yapıp tekrar merkez adanın yanına geleceğiz. Parklarımızı yaptık. Merkez adaya üçüncü kez geliyoruz. Dubalarımız bitince sağ tarafa geçtik. Bizler sürücü adayız. Bizim için en güvenli şerit sağ şerit. Bakın arkadaşlar levhamızı gördük. Sinyalimizi verdik. Burada gazı bırakırsak aracımız gitmeyecek. Neden? Çünkü vitesimiz ikide. Biz paralel parkı sağ tarafta yaptığımız için yavaş geldik zaten. Hızımız bakın kırkın altında. Daha adaya yaklaşırken gazı bırakıyoruz. Kontrolümüzü yaptık. Soldan gelen var mı? Yol hakkı onların çünkü. Evet. Şimdi biz de çıkabiliriz. Sağdan beyazın yanından gaz veriyoruz. Adalara girişimiz yavaş, çıkışımız seri oluyor. Sağdan beyaz çizginin yanından. Normalde hangi adalarda ikiye almalıyız, vites düşürmeliyiz? U dönüşü yapacaksanız muhakkak öncesinde hızınızı düşürüp vitesinizi ikiye alın arkadaşlar. Ola ki adada tekrar durmanız gerekti, trafik yoğunlaştı. Durduğunuz zaman kalkış vitesiniz birdir, garanti değişmez. Ha, korkuyorsanız adalardan öncesinde her adada hızınızı düşürüp ikiye alabilirsiniz. Evet, şimdi rampa adasına gidiyoruz. En tehlikeli adalardan biri burası. Neden? Burada sağ şeritten girdiysek sağdan çıkacağız. Soldan girersek soldan çıkacağız. Biz şu an sağdayız. Arkadaşlar muhakkak burada adanın ortasında çıkarken sol aynayı kontrol edin. Bazen sağ şeritten gelip direkt şu karşı Abdülhamit Han Caddesi'ne gitmeye çalışanlar bizi tehlikeye atıyor. Evet, adamızı da kontrol ettik. Bakın aynen şunların yaptığı gibi. Solu kontrol ettik. Şimdi sağ sinyalimizi verip sağ şeritten çıkıyoruz. Buralarda korkuyorsanız adalarda, tekrar ediyorum, hızınızı öncesinden düşürünce vitesinizi de ikiye çekin.
Gaz verelim. Onun dışında ne demiştik? U dönüşü yaptığımız adalarda vitesi ikiye alacağız. Bir de eğer ada kalabalıksa hızımızı düşürdük kırkın altına ama ada boşsa tekrar hemen gaz verebilirseniz üçüncü vitese çıkılabilir. Ama bakın öncesinde kırkın üzerine girmeyeceksiniz. Yani altmış ile elli ile adaya girilmez. Muhakkak hızımızı öncesinde düşüreceğiz. Biraz gaz ver, yanında bak gaz ver. Şimdi sollama yaparken muhakkak aynanızda araçları tam boy görün. Görmeden geçemezsiniz. Şimdi rampayı kalkışından sonra adaya geleceğiz. Oradan devam edeceğiz. Rampa kalkışımızı yaptık. Rampa kalkışından sonraki ada. En çok karıştırılan adalardan bir tanesi burası. Neden? Burada önce direkt sağ sinyali verenler oluyor. Ya da sola doğru gitmeye çalışanlar oluyor. Arkadaşlar rampadan sonraki ada Kelebekler Vadisi adası olarak aklınızda kalsın. Yani bu adadan sola doğru döndüğünüzde Kelebekler Vadisi'ne çıkar. Bu adada bizim yapmamız gereken işlem karşıya gitmek. Karşıdaki dağdaki evlere doğru aklınızda böyle kodlayabilirsiniz. O yüzden önce sol sinyali vereceğiz. Neden sağ sinyal vermiyoruz? Aslında sağdan girip sağdan çıkıyoruz değil mi? Sağ sinyali verirseniz direkt bu sağa ayrılan sokağa doğru dönmemiz lazım. Bakın şu sağ tarafa girmemiz lazım. Biz sağa girmeyeceğiz. Karşıya geçeceğiz. Önce sol sinyali verdik. Gazımızı bıraktık. Ada kontrolünü yapıp şimdi çıkarken seri çıkıyoruz. Geniş alarak bu adada evet sağdaki beyazın yanından geniş alıyoruz ki soldakileri tehlikeye sokmayalım. Şimdi sağ sinyali verdik. Bakın şöyle karşıya doğru gideceğiz. En çok karıştırılan adalardan bir tanesi burası. Rampadan sonraki ada. Sağ sol sinyali nasıl ayırt ederim bir adada? Eğer adadan karşıya geçecekseniz ya da sola doğru dönecekseniz adadan veya adayı U dönecekseniz önce sol sinyal vereceksiniz. Çıkacağınız yere geldiğinizde sağ sinyalle çıkışı belli edeceksiniz. Peki sağ sinyal hangi adalarda verilmeli? Direkt sağdan çıkacaksanız, navigasyon dilinde konuşursak birinci çıkıştan çıkacaksanız sağ sinyal vermelisiniz. İki ve daha sonraki çıkışlar için önce sol sonra sağ. Böyle aklınızda kalsın. Bakın ada levhası, gazı bıraktık, sinyali verdik. Kural neydi? Hızımızı kırkın altına düşürüyoruz. Bakın ada kalabalık. Ne yapmamız lazım burada? Muhakkak vitesimizi ikiye çekeceğiz. Önümüzde tehlike var, kalabalık var. Evet, kendimizi garantiye aldık. Sağdan beyaz çizginin yanından çıkıyoruz. Aynen bu. Merkez adaya son kez geldik arkadaşlar. Sağdan çıktık. Neden bu adaya merkez ada diyoruz? Parkur bu adanın etrafında dönüyor. Yani bu adanın dört koluna parkuru dağıtmışlar. Bu adanın her yanına geldiğimizde sağa dönüp bir sonraki yerden U dönüp geliyoruz. Öyle düşünün.
Şimdi son adamız kaldı. O adaya girmeden, eskiden o adanın etrafından U dönüyorduk. Yaklaşık bir, bir buçuk iki aydır adaya girmeden sola U dönüş açıldı. Oradan yapacağız. O U dönüşünü de çok soran vardı. Onu da çekmiş olalım. Evet, son adamız oluyor. Şimdi adaya varmadan e, sola döneceğiz. U dönüşü yapıldı. Petrol hizasında başlayanların son adası oluyor burası arkadaşlar. Sağ tarafta başlayanların, bakın şöyle bir tava hizasında başlayanların ilk adası oluyor. Burada sol şeritteyiz. Sol şeritte yavaş gidilmez. Adaya yaklaşana kadar gaz vererek geleceğiz. Solu kapatmamalıyız. Sinyalimizi verdik. Gazı bırakıyoruz arkadaşlar öncesinde. Bu duruma bağlı. Debriyaja basıp eğer ikinci viteste döneceksek muhakkak hızımızı yirmi hizasına düşürüp bakın. Şimdi freni bırakabiliriz. Hızımız düştü çünkü. Frenlemeye devam edersek duracak. Debriyajı yavaşça gevşetiyoruz. Yarım debriyajda direksiyonu hızlı hızlı çevirmeden tutarak çeviriyoruz. Sağa baktık, müsait. Bakın şu sağ, e, siyah kısımdan yavaşça çıkabiliriz. Şimdi gaz vererek devam. Eğer buraya ikinci viteste dönemiyorsanız, debriyajı ayağınızda tutamıyorsanız adaya girmeden hızımızı iyice yumuşatıp bir alıp dönebiliriz. Şimdi bunun arkasına da onun eklemesini yapalım. Birinci viteste döneceğimizi ekleyelim. Evet, şimdi de birinci viteste dönüşü anlatalım. Gazı bırakıyoruz. Debriyaja sonuna kadar bastık. Eğer iki ile dönmeye korkuyorsanız frenleyerek hızınızı iyice düşüreceksiniz arkadaşlar girmeden. Bakın yirminin altına düşürün. Evet. Birinci vitesi alıyoruz hemen. Direksiyonu hızlı hızlı çevirmeden yarım debriyajla devam. Şuradan döneceğiz. Gevşet debriyajı. Tamam, tutarak gaz verme. Gaz verme. Debriyajı gevşet. Direksiyonu tuta tuta. Solu da kontrol ederek. Evet. Önce şu şeritten çıkıyoruz. Yani sol şeride çıkıyoruz. Gaz ver. Bir anda sağ şeride geçilmez arkadaşlar. Buradan dönüşte özellikle. Sağ sinyalimizi vereceğiz. Sağ aynayı kontrol ediyoruz. Bakın yanımız dolu. Müsait olduğunda geçeceğiz. Şeritler bizim evimiz. Nasıl ki evden çıkmadan önce bir aynaya bakıyorsak şeritlerde de bakacağız. Bak şu an müsait, geliyoruz. Topla. Sinyali kapat. Devam ediyoruz.